Evet. Ha. Arkadaşlar ikinci bölüme geçtim. Öbür kayıt bitti de. Hadi işte bu. Hadi işte bu. Hadi. E, helal be. Hadi adamsın. Arkadaşlar yapıyorum. İşte bu. Bak. Evet. Neden yapacağım? Tamam. İşte bu. Arkadaşlar geçiyoruz çok güzel bir şekilde. Allah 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 Allah. Ana. Ana bir ana. Bir dakika. Lan şom ağzımı ben niye açtım ya? Arkadaşlar son ağzımı açınca. Evet Allah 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 Allah. Lan arkadaşlar. Aa, bizim demin geçtiğimiz yer bakın. Evet. Girelim bakalım arkadaşlar. Anam ağzı. Ana. Ha? Ne geldi? Arkadaşlar buralara bakın. Çok korkunç. Anam gitgide bir şeyler oluyor. Ben. Ana. Ana. Evet arkadaşlar bir şeyler oluyor başlıyor. Evet öldük. Arkadaşlar gitgide ekran bir şeyler oluyor. Küçükken yürümeye başlıyoruz. Bir dakika lan geç şuraya geç. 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 Arkadaşlar yapıyor. Dur dur yapacağım. Yapacağım. Bir iki var. Hadi. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Ha ben nerede ölüyorum ya? Nerede ölüyorum? Söyleyin söyleyin. Bak şimdi. Bom. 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 Abi. Nerede hata yapıyorum arkadaşlar? Ben senin. Tamam.
Aldı. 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 İşte bu. Arkadaşlar tuzaklara bakın. Buradan hemen geçelim bence. Hadi. Ha, hop. İşte bu. Evet. Arkadaşlar burayı da geçtik. Ana buraya ne? Ana. Anne. Ana anne. Ne oluyor lan? Lan biz neredeyiz? Allah kahretsin. Geç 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 geç. Ana. Aa, geç geç. Arkadaşlar değişik bir yere geldik. Vallahi. Geç geç geç. Şurada şurada. O. O patladı lan. Allah patladı. Ana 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 anne. Arkadaşlar ölüyoruz ya. Vallahi. Hadi işte bu. Heh, arkadaşlar geçtim. Sonunda. Evet. Buralara lan. Ana tren. Tren. Bir. Evet. Allah. Allah. Evet gidiyoruz. Aa bura bizim geçtiğimiz. Hayır yok. Aa evet bura bizim geçtiğimiz yer bakın. Evet. Buradan birisi geçiyor. Evet arkadaşlar trenle gidiyoruz. Allah. Allah. Lan ne oluyor? Oo. Oy. Lan benim yükseklik korkum var. Dur dur. Dur çok hızlı yapma, başım dönüyor. Başım dönüyor. Aşağı kadar. Oo. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Allah Allah. Aa. Aa uçtu. Çok valla. Ah Allah. Aa, tren burada. Aa arkadaşlar bitirdik. Evet arkadaşlar palyaçodan kaçmayı başardık. Gerçekten. Böyle altından ya.
Ne? Evet, rozet aldık. Arkadaşlar buraya burada ne var böyle? Evet, arkadaşlar buraya doğru gidiyoruz. Aa arkadaşlar bakın. Bizim geçtiğimiz yerler. Arkadaşlar bakın bizim geçtiğimiz yerler. Orada evet. Oradalar. Arkadaşlar gidiyoruz. Ya ben nereye gideceğimi biliyorum da belki bilenler de var. Benim e, ben bunu ilk iki sene önce oynamıştım. Aga be. Şimdi videosunu çekiyorum. İki yıl önceki arkadaşımı göstermiştim. Kız arkadaşım. Adı Aleyna. İki yıl, iki yıl önce, bir yıl önce hatırlamıyorum valla. Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar. Evet. Göstereceğim size. Evet bakın. Bizim Luna Park'a girdiğimiz yer. Biz Luna Park'a buradan girmiştik, çıkamamıştık değil mi? Değil mi? Bakın. Evet. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like, kan kanala abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Evet arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın. İyi geceler. Şu an saat sekiz göstereyim. Evet bakın saat sekiz. Belki görmemişsinizdir bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar bay bay. Kendinize iyi bakın. La la la.